Herkese merhaba arkadaşlar. Mechanical Mastery'nin on üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Geçen bölümde Fission reaktörümüzü ve Steam Turbine'ımızı kurmuştuk. Bu bölümde Fissile Fuel üretimini tamamlayıp artık reaktörümüzü ve Steam Turbine'ımızı çalıştıracağız. İyi seyirler. Şimdi gördüğünüz gibi bunların birbirine bakan yüzleri değiyor. Ve buradaki giriş çıkışlardan biz tabi onları craftlamadık. Çünkü orada make build diye buildlerseniz giriş çıkışları koymuyor. Şöyle aratalım bunu. Öncelikle reaktör için bizim Fission reaktör portlara ihtiyacımız var. Bunu kullanarak hem yakıtı reaktörün içine vereceğiz. Burada yakıt slotu var. Hem buna bizim su vermemiz gerekiyor soğutma için ve steam üretmesi için. Hem de içerisinden çıkan nükleer waste'i de bunun sayesinde alacağız. Ayrıca türbin için olan şeyi de yapmamız gerekiyor. Onlar da turbine valve diye geçiyor. Ben hemen bunları tekrardan craftlayıp geleyim. Reaktör portu aldığımızda burada craft tamamlandı dedi ve bize waste barrel verdi. Bunu da reaktörden çıkan nükleer waste'leri, yani atık yakıtları depolamak için kullanacağız. Bu arada bu görevi de tamamlamıştım ama öncelikle bunu tamamlamak gerektiği için bunları sanırsam saymamış. Daha sonra blokları tekrar craftlayıp birer tane onu da tamamlarız. Şimdi yakıt üretimini ben bunun ön yüzünde yapmak istiyorum. O yüzden diyelim ki şuradan bir tane yakıt girişimiz olsun. Şimdi bunların bazı yüzlerini kıracağım. Birbirine bakan yüzlerini kırmak istiyorum. Ventlerden sanırsam su aktarabiliyorduk. Bunları tam olarak hatırlayamıyorum ama şöyle bir deneyelim. Bunun için bu arada Configurator'da kullanmanız gerekiyor. Çünkü çıkışın ne olduğunu seçmeniz gerekiyor burada. Output waste, output coolant. Ben bunlara şu yukarı olan kısmına sanırsam bunlar su almak için de. Hatta üstümüzde bir pipe varsa deneyelim. Fluid pipe buraya bağlanıyorsa bu su alma kısmıdır. Şöyle reaktörü bir tekrardan tamamlayalım. Burası evet. Vent'e burası bağlandı. Yani bu su aldığı kısım olacak. Şimdi ventlerin yanına denk gelecek şekilde başlangıçta bir beş tane olacak şekilde ben bunları koyayım. Bunları koyduktan sonra da direkt olarak ben buradan su çekeceğim için input coolant olarak koyuyorum bunları. Bu şekilde beş tanesini koydum. Tekrardan burada biraz blok kırdım. Aynı hizaya gelecek şekilde. Çok önemli değil bu arada hizası. Sadece görsel olarak ve yerini unutmamak için burayı yapıyorum. beş tane turbine valve koyuyorum buraya. Bunların herhangi bir modu yok. Onların yanında da beş tane Fission Reactor port koyacağım. Tabii ki de bir tanesini orada girişe koyduğumuz için eksik kaldı. Şimdilik bunu alayım. Ben bir tane daha craftlarım buraya. Hatta birden fazla craftlamam gerekecek. Şimdi buraya geri geldim.
Output coolant olarak belirleyeceğim. Reaktör glasslarımızı da koymayı unutmayalım. Diğerlerini yanlış yapıyor olabilirim. Buna mı su bağlanıyordu yoksa buhar mı bağlanıyordu tam hatırlamıyorum, emin değilim bu konuda. Ama ikisinden biri bağlanıyor sonuçta. Olmazsa değiştiririz bir tur daha bunların yerine. Şöyle bir on tane daha reaktör port craftladım. Bunu da koyduğum zaman reaktörümüz hazır olarak gözüküyor. Bağlantıları uygunsa artık buradan buraya otomatik olarak aktaracaktır. Ayrıca bundan bizim enerji çekmemiz gerekiyor. O yüzden buraya bir tane daha valve koydum. Bunun içinden enerjiyi buradan çekeceğiz. Fazlalık eşyaları şuraya bırakıyorum. Bize gerekli olan eşyaları buradan alıyorum ve artık bunların build'ine başlamamız lazım. Şimdi burada biz fuel üreteceğiz. Bunu nerede üretiyoruz? Sırayla gidelim. En son koyacağım şey Isotopic Centrifuge. Onu buraya en yakın olan yere koyacağım. Şuraya yerleştirelim. Böyle gaz pipe'ı bağlayalım. Şu şekilde yapabiliriz. Bu gaz pipe'lar yetersiz kalırsa Mekanism'in gaz pipe'larını da kullanabiliriz. Ama muhtemelen yetecektir bunun hızı. Enerjiyi de alttan bağlayalım. Bu şekilde verdim enerjisini. Şimdi bizim bu makinenin içine ne koymamız gerekiyor? Uranium hexafluoride koymamız gerekiyor. Onun için Chemical Infuser koyacağız. Şöyle koydum bunu. Burada Mekanism'de biraz kapı karışıklığı oluyor. Hangisi gaz, hangisi sıvı tam emin olamıyorum. O yüzden gaz pipe'ı bağlayarak deneyelim. Bakalım şöyle çıkışlarda. Aynen gaz çıkışı var. Gaz çıkışı arka olarak aldım. Sağdan input, soldan input diyorum ben buna. Tabii ki de enerjimizi de bağlayalım. Hatta şunu şöyle daha gizli olsun diye aşağıdan götüreceğim. Bu Project T'nin zırhları shift ve boşluğu aynı anda basınca bizi sabit tutmuyor. O yüzden biraz kötü bir seçenek oldu. O yüzden böyle sabit kalıp craft yapacağımız yerlerde birazcık rahatsız edici oluyor. Ama elimizdeki en iyi seçenek şimdilik bu gibi gözüküyor. Ne üretmemiz gerekiyordu buradan? Kolay olandan başlayalım. Uranium Oxide. Gaz olduğunu düşünerek bu tarafa bir tane gaz pipe koyuyorum. Gaz pipe koymamın sebebi de eğer diyelim ki bu uranium oxide yapımı yavaş kalıyor. Bunu buradan yine build yapıp böyle birden fazla şey koyup hızlandırabiliriz. Ne de yapıyormuşuz hemen ona bakalım. Oxidizer üzerinde yapıyoruz bunu da. İlk oxidizer'ımızı buraya koydum. Giriş çıkışlarını ayarlayalım. Gaz output'unu soldan versin. Yani buradan versin. Pipe'a sağ tıklayarak bunu da çektik. Alttan enerjisini de verelim.
Enerjiyi de bağladık. Şimdi bizim buraya Yellow Cake Uranium da getirmemiz gerekiyor. Onun için de Uranium ingot gerekiyor. Uranium ingot'u hatırlıyorsanız biz orada otomatik olarak craftlıyorduk. Hatta şöyle gidelim. Önce cake için Enrichment Chamber gerekiyor. Onu buraya koydum. Araya pipe bağlayacağım. Buradan diyeceğim ki sen itemini sağdan al. Auto eject'i açabiliriz. Bu arkadaşa da diyeceğim ki itemini soldan ver. Şimdi bizim buraya Enrichment'a Uranium ingot getirmemiz gerekiyor. Oradan buraya kadar kablo çekemeyeceğimiz için ben yine oraya gideyim. Bizim buradaki Network Transmitter yapacağım. Bu Network Transmitter'ı buraya koymak istiyorum. Çünkü o taraftaki sistemde kullandığımız için yerini unutmamak adına buraya koydum. Network'ümüzde nereye koyduğumuz çok önemli değil ama şuraya yerleştirelim mesela. Kartı buraya bağladım. Tekrardan base'imize gelip bunun içine yerleştirdim. Artık network'ümüzü kullanarak buraya eşya verebiliriz. Ben burada bir de crafting grid yapmak istiyorum tekrardan. Çünkü durmadan buraya gel, item al, oraya tekrar git. Çok uğraştırıcı oluyor. Böyle bir tane crafting grid craftladım. Onu da geldim buraya koydum. Artık eşyalarımızı buradan alabiliriz. Şimdi ne gerekiyordu bize? Bir tane exporter gerekiyordu. Mümkünse bir stack upgrade ve biraz da speed upgrade alalım. Şöyle arkasından bağladım. Bizde Mekanism'in uranyum ingotu var. Bunu içine tanımladım. Site girişlerinden de arkadan import'u aldım. Craftlamaya başladı. Enerjisini de bağlayayım şuradan. Chemical Oxidizer çalışmaya başladı. Artık uranyum oxide üretiyoruz. Şimdi bir tarafını ürettik bunun. Diğer tarafında ne istiyor bizden? Hidroflorik asit istiyor. Bunu da fluorite'ı Dissolution Chamber üzerinden geçirerek yapıyoruz. Dissolution Chamber'ımızı şuraya koyalım. Bu makine yine çok sesli. Bunların sesini kısalım biraz. Buraya bir tane gas pipe bağlıyorum. Bu şekilde bize ne gerekiyordu? Fluorite. Bizim fluorite ore'umuz var ama bunu işlemeyi yapmadık. Neden? Çünkü bu direkt olarak bir maden gibi çalışmıyor. Onun yerine Enrichment Chamber üzerinde yapıyoruz. Ben burada bir tane daha Enrichment Chamber craftlayacağım. Şimdi bunun arkasından, yani şuradan fluorite'i verebiliriz. Bir tane exporter alıyorum tekrardan. Yine stack upgrade. Hatta bunları üstümüze alayım. Kullanacağız zaten. Buradaki Enrichment Chamber'a fluorite ore'u atacağız. Fluorite ore zaten E M C'si olan bir şey. Yani sistemde otomatik olarak biliniyor. Bu şekilde bağladım. Kablosunu da aşağıdan mı geçirsem ama aşağıdan geçirirsem enerjiyi falan geçirmem lazım. Şuradan getirelim ya. Böyle şuradan bir delik açayım.
Yani bu tarafa çok fazla gelmeyeceğiz ama kabloları yine de olabildiğince güzel gözükmesini sağlamaya çalışıyorum. Side'larını ayarlayalım. Sağdan input alacak, soldan output verecek. Buradaki kabloyu ben hatırlıyorsanız şöyle Quark modunun altına bakarak koymuştum. Sanırsam ondan dolayı buradaki network'ü yenilemedi. Ve buradaki eşya aktarımı başlamadı. Bunları kırıp tekrardan koydum. Buna dikkat edin. Böyle bir hata var sanırsam. Şöyle biraz buraları doldurayım. Bunun çıkışını da artık sol taraftan verebiliriz. Distillation Chamber'ın da arkasının item input'u yaptık. Fluorite'larımız gelmeye başladı. Ne gerekiyordu bir de? Sülfürik asit gerekiyordu bize. Sülfürik asit için hatırlıyorsanız zaten bunu maden katlama sistemi yaparken yapmıştık. Ben hemen bunu buraya buildleyip tekrardan geleyim. Buradaki build'i de tamamladım. Şöyle kalan boşlukları kapatalım. Şimdi ne yaptık? Buraya oxidizer'dan, sülfür dust'tan sülfür dioksit üretiyoruz. Sülfür dioksiti buradaki makineye çekiyorum. Bir yandan sülfür dioksit geliyor. Diğer yandan separator'dan gelen oksijeni alıyoruz. Onu yana aktarıyoruz. Sülfür dioksit artı water vapor. Water vapor burada arkadan alıyorduk. İkisini birleştiriyoruz. Bize buradan sülfürik asit veriyor. Zaten buraya fluorite atmıştık. Onunla birlikte hidroflorik asit oluyor. Onu da yan tarafa çekiyoruz. Uranyum oxide artı hidroflorik asit birleştirerek biz burada uranyum hexafluorite'ımızı oluşturduk. Uranyum hexafluoride ile işlenip bizim buradaki makinemize fissile fuel olarak geliyor artık. Tabii ki de buradaki makineleri hızlandırmam gerekiyor. Ben buradaki tüm makinelere gerekli upgrade'leri takayım. Tekrardan geleyim onları takıp. Tüm makinelere upgrade'lerini de takıp geri geldim. Şimdi burada göreceğiniz gibi bizim burada hidroflorik asit, yani bu taraftaki kısım şimdilik yeterince hızlı olarak gözüküyor. Yavaş olan kısım buradaki uranyum cake'i işleme kısmı. Bu diğer makinelere bakacak olursak da burada yavaş kalan kısım chemical oxidizer'ımızı gözüküyor. O burayı tamamen dolduramadı. Oksijen kısmımız yeterince iyi.
Buradaki water vapor da yeterince iyi. Bu arada şuna da gaz upgrade taktım. Bunu takmayı unutmayın. Gayet kullanışlı oluyor. Buradaki sülfürik asiti daha az kullanmamızı sağlıyor hidroflorik asit yaparken. Bunlara tier upgrade taktım bu ikisine. Sadece buradaki oxidizer'ımızı yukarıya doğru uzatacağım. Stabil bir orana bulana kadar bu makinelere böyle kat kat dizeceğim artık buraya. Bunları böyle ayrı ayrı dizmemin sebebi de buradaki makinelerin sayısını arttırabilmek için böyle yapmıştım. Şimdiden işimize yaradı. Şimdi buraya bakarsak reaktörümüze fissile fuel geliyor. Ne eksik burada? Suyumuz eksik, yani coolant'ımız eksik. Şuradan bir tane daha port alayım ben. Portu biz, gerçi portumuz vardı, bunu buraya atmıştık galiba. Şimdi bunun tepesine geliyorum. İstiyorsanız aşağıdan da koyabilirsiniz. Yeri fark etmiyor bildiğim kadarıyla. Şöyle multi block oldu. Bunu koydum. Bunun üstüne ne koyacağız şimdi? Bunun üstüne Mekanism'in tankını koyacağız. Bir tane Ultimate Fluid Tank aldım. Bir de bizim amulet yapmamız lazım. Bir tane de amuleti craftladım. Şimdilik buraya direkt koyup bakalım bizim su aktarımımız şöyle yaptığımız zaman yeterli kalacak mı? Gördüğünüz gibi suyu çok çok yavaş bir şekilde aktarıyor. İkinci yöntemi deneyelim. Bunu bir pipe ile çekmek. Hatta direkt Universal Pipe alacağım. Bu daha hızlı çalışıyor diye biliyorum. Buradan da bir tane pipe upgrade alayım. Tekrardan aynı şekilde yerleştirdim. İçine koyabildiğim en hızlı upgrade'i koydum. Hangisi daha hızlı acaba? Şu an sadece yüz bucket geliyor gibi. Böyle koyduğumda ne kadar oluyor? Böylesi kesinlikle daha hızlı bu arada. Ama gördüğünüz gibi bir tanesi çok da yeterli kalmadı. Ben buraya böyle birkaç tane daha koyayım. Hatta koyabildiğim kadar koyayım. Tekrardan geri geleyim. Şimdi buraya on tane olacak şekilde koydum. Şimdi bakalım su doldurma hızımız gayet yeterli gibi gözüküyor. Bizim burada bir de reaktör logic adaptör yapmamız gerekiyor. Bunun sebebi de reaktör çok fazla ısındığı zaman onu kontrol edebilmemiz. Ben buradan biraz redstone alacağım. Başka ne ihtiyacımız olur tam bilmiyorum ama komparatör ve repeater da alayım. Burada biraz doğaçlama gidiyorum. Bunu da şu arkadaki kısımda yapayım diyorum. Şöyle iki tane bloğu kıracağım. İki tane logic adaptörü koydum buraya. Şimdi burada diyeceğim ki ben high temperature olduğunda, yani yüksek dereceye geldiğinde sinyal gönder diyeceğim. Tabi yanımıza biraz da build için blok alalım. Bunları smooth stone üzerine yapayım. Şimdi buradaki sistem yüksek sıcaklığa geldiği zaman sinyal yollayacak. Ben burada da diyeceğim ki sinyal geldiğinde disable'la.
Şöyle aktifleştirelim bakalım ısınacak bir reaktör. Isınırsa bunu denemiş oluruz. Tabi burada reaktörün stats kısmına geldiğimiz zaman current burn rate diye bir kısım var. Maksimum olarak bin dokuz yüz yirmi milibucket, yani tick başına yaklaşık olarak iki kova yakıtı kullanabiliyormuş. Biz şu anda sıfır nokta, yani default olarak sıfır nokta birde geliyor. Bu da direkt reaktörünüz patlamasın diye. Bunu yavaş yavaş arttırmanız gerekiyor. Biraz arttırıp kullanımlara bakıp mesela bir milibucket'ta üç yüz elli dereceden üç yüz yetmiş dört Kelvin dereceye çıktı. Ya da bunu şöyle santigrat da yapabiliriz. Şu anda reaktörümüz yüz bir derecede. Şuraya bakalım Steam'imiz geliyor mu? Buraya Steam'imizi ak-, aktarmaya başlamışız. Gayet güzel. Şöyle biraz biraz arttırıp sıcaklıklarını kontrol ede ede çıkacağız burada. beş milibucket yaptım. Herhangi bir sorun olmadı. Bir elli yapalım. Biraz fazla arttıralım. Hala sıcaklıklar sabit. Sorun yok. yüz milibucket'ı çıkardım. Bu arada şunu bir durdurdum. Sebebi de şu. Burası enerji üretmeye başladı. Gördüğünüz gibi gelen Steam'e göre enerji üretiyor. Ama burası dolarsa bu sefer Steam üretmeyi bu durduruyor. Buranın deposu doluyor. Ve bu Steam'e aktaramadığı için ısınmaya başlıyor. O yüzden önce bir buna enerji çıkışı koyalım. Bunu da şu şekilde yapmak istiyorum. Bir tane flux block aldım. Bir tane point alıyorum. Orada ben bu görevi yapmıştım aslında ama ha, controller da otomatik veriyormuş. Ben controller'da craftladım ama otomatik olarak veriyormuş. Ben buna dikkat etmemiştim. Siz oynarken dikkat edebilirsiniz buna. Şimdi hatırlıyorsanız buraya bir enerji çıkışı yapmıştım. Ben buraya enerji plug'ı koyuyorum. Şimdi buraya power input'a değil farklı bir channel oluşturacağım burada. Gerçi bunu power input'a alalım. Channel'ı diğer tarafta oluşturalım. Burada biraz yanlış yapmışız. Bypass limiti kesinlikle kapatın. Çünkü burası sekiz yüz binden daha fazla enerji üretecektir. Onu kapatmayı unutmayın. Şimdi base'imize geldim. Ben şunların ikisini de değiştireceğim. Neyle değiştireceğim? Yeni bir channel oluşturuyorum. Ve buraya da diyorum ki power output. Ve bunu da kırmızı channel olarak yapacağım. Bunu da output'a bağlayalım. Yani sistemden enerjiyi çekip kullanacak kısım. Buraya da point'i bağlıyorum. Bunu da power input yapıyorum. Bu da bizim enerji üretim channel'ımız olarak düşünebilirsiniz. Buna ben yüksek öncelik vereceğim. Ben burada bir de enerji trash can yapmak istiyorum. Hmm, bunu bayağı bir zorlaştırmışlar burada. Yani bizim lityuma girmemiz lazım. Şimdilik bunları yapamayacağız. O zaman şöyle yapalım. Buradaki ben pedestal'ı kapadım. Enerji üretimimizi biraz azaltmaya çalışıyorum. Hatta bunları da kapasak mı? Bunları da kapadım. Biraz enerji tüketimimiz artsın. Artık enerjiyi sadece buradaki sistemden bağlıyoruz. Burada muhtemelen en kısa zamanda enerji üretimine girip orayı tamamlamamız lazım. Şimdi bunun arkasına geri gelelim. Tekrardan aktifleştiriyorum. Buraya da dumping access diyeceğim. Umarım buradaki bu bir ara bug'lıydı, çalışmıyordu ama umarım çalışır. Şimdi buradaki değerleri ben arttırmaya devam edeceğim. yüz milibucket'tı. Bir iki yüz elliyi deneyelim.
iki yüz ellide de sabit duruyoruz. Ama burada yakıtımız azalmaya başladı. Buna dikkat edelim. beş yüzü deneyelim. beş yüzde biraz daha ısındı ama hala sabit. bini deneyelim. binde suyumuz tamamlandı. Hemen kapatıyorum. Kendisi otomatik kapatmadı sanırsam. Burada yanlış yapmışız biraz. Ben burada disable dedim ama ben bu direkt reaktör disable değilmiş. Reaktörü buradan aktifleştir ve kapat kısmını yapmak istiyorsanız activation seçmemiz gerekiyormuş. Ben onu unuttum. O yüzden şöyle yapalım. Ben, buraya ben bir tane daha blok koydum. Böyle hemen geleyim. Bir tane redstone torch alacağım. Buradaki redstone'u terse çevireceğim. Hemen şunu da disable patlama üzereydi. Buraya bağladım. Şu an tekrardan aktifleştirirsem. Ama burada sıvı çıkışımız yetersiz kalıyor. Bunun sebebi turbine mı? Yoksa başka bir şey mi bilmiyorum. Şimdi burada ben bir tane logic yapmaya karar verdim. Doğru blok buysa. Bunun sebebi de hemen göstereyim size. Şimdi ben burada reaktörü başlattığımda sıcaklık artıyor ve durmadan açılıp kapanıyor. Ama buralara geldiğinde durmadan bizim şeye damage veriyor. Yani nükleer sızıntı olabilir bu şekilde. Bunu engellemek için şöyle bir şey yapacağım. Buraya bir tane redstone logic koyacağım. Çıkış yönünü şu tarafa verelim. Şimdi burada A, B, C diye üç tane yönü var. B şu anki bizim durduğumuz yer. Hatta şunu bir tane geri alayım. Bu şekilde koydum. Ben diyeceğim ki burada. Umarım buradaki lever'dan direkt elektrik alıyordur. Şimdi şöyle tekrardan bak, hatta şöyle geçelim. Şimdi şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. B'de sinyal varsa her türlü off olması lazım bunun. C'de sinyal varsa ve B'de sinyal yoksa on yapabiliriz sanırsam. Şöyle redstone'u koydum. Şimdi C'de sinyal aldığında, yani buradan sinyal verdiğimizde, hatta şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar biraz deneme yanılma yöntemiyle burada güzel bir sistem buldum. Birincisi buradaki logic'i ben direkt olarak bizim şu Minecraft'ta yaptığımız NOT gate gibi kullandım. Burada enerji verdiğimizde burası kapanıyor. Buradaki sistemi de aynı şekilde yaptım. Dedim ki burada C'den enerji gelirse, yani sadece C'den enerji gelirse on yap. Burada enerji yoksa ve burada enerji geliyorsa buradaki sistemi açsın dedim. Ama C ve B'den enerji geliyorsa, yani hem burada enerji hem burada enerji geliyorsa sistemi kapat dedim. Buraya enerji yollamasın dedim.
Burada enerji varsa kapatıyor. Burada enerji yoksa geri açıyor şeklinde düşünebilirsiniz. Şimdi kapayalım. Şimdi bu tarafa nasıl yaptım? Tekrardan şöyle düzgün bakmak için gelelim. Şimdi burası C tarafı. C tarafında enerji varsa, yani burası açıksa son gelen sinyal neyse onu tut diyorum. Hem B'de hem C'de enerji varsa buradaki sistemi aç diyorum. Yani buraya enerji yolla diyorum. Bu kapandığı zaman burası açık kalıyor ve son sinyali tutuyor. Peki bu neye yarayacak diye soracak olursanız, şimdi ben burada bunu sistemi resetlemek için kullanıyorum. Aç kapı yaptığımda sistem resetleniyor. Burası şimdi suyu bitecek ve overheat ol, yani suyu bitecek ve ısınmaya başlayacak. Isındığı zaman buradan gördüğünüz gibi bir tane enerji geldi. Bu enerji burayı aktif etti ve geri kapandı. Burası da keep olduğu için buradaki sinyal durmaya devam ediyor. Yani bir kere bile olsa fazladan ısınırsa durmadan aç kapı yapmak yerine sistemi tamamen kapatıyor. Buradaki logic bu işe yarıyor. Tekrardan deneyelim. Geldi enerji ve sistemi tamamen kapattı. Şimdi burada iki yüz elli milibucket'a bizim suyumuz yetmiyor. O yüzden ben bunu biraz daha düşüreceğim. Hatta yüze de yetmiyormuş. Kapandı. elli ile deneyelim. elli ile de kapanacak. yirmi beş. yirmi beş yaptığım zaman suyumuz artmaya başladı gördüğünüz gibi. Sistem kapatmadı kendini. Burası tamamen dolacaktır zaman içinde. Şimdi diğer tarafa bir bakalım. Bu tarafta bir sorun var mı? Burada herhangi bir coolant birikmiyor. Yani bu demek oluyor ki Steam'i tamamen buraya aktarabiliyoruz. Bu tarafta da enerjimiz tamamen dolmasına rağmen sanırsam buradaki dumping access kısmı çalışıyor. Hatta şuraya bir bakalım. Yani çalışıyor olması lazım. Çünkü buradaki reaktör kapanmadı. Kendi kendini kapatmadı. Artık bununla beraber biz waste üretmeye başladık. Şimdi bizim bu waste'i kullanarak da bir tane Solar Neutronium Activator yapıp polonyum üretmemiz gerekiyor. Polonyumu da artık bir dahaki bölümlerde S P C casing yaparak antimatter üretmek için kullanacağız. Şimdi ön tarafa gelecek olursak, bu arada buradaki ses Mekanism'in Christmas event, yani yeni yıl eventinden dolayı geliyor. Bunun müziğini değiştirmişler. O yüzden farklı bir ses çıkıyor. Şimdi buradaki sistemleri ben biraz upgrade'ledim. Gördüğünüz gibi bazılarının sayılarını arttırdım. Bazılarının yanına Universal Pipe'lar bağladım. Şimdi bunların nedenine gelelim. En son kısımdan başlarsak Uranium Hexafluoride sonuna kadar dolu. Yani biz iki yüz elli altı millibucket fissile fuel'imizi üretiyoruz. Şimdi buraya bakalım. Burası da tamamen dolu. Bu arada bunların ben bazılarının üstüne Ender Gate'ler bağladım. Bunun sebebi de şöyle aşağıdan bakacak olursak biz burada hepsine tek bir Ender Gate ve pipe'larla enerji aktarmıştık.
Mesela bunun kullanımına bakalım. Bu tam yükte, yani içerisi boş olduğu zaman yüz bin enerji harcıyor. O yüzden bir anda yüz bin enerji buraya yüklendiğinde enerjisi yetmiyordu. O yüzden böyle çok fazla enerji harcayan makinelerin üstüne ben Ender Gate'ler koydum. Şimdi buraya gelelim. Buradaki gördüğünüz gibi beş tane makinede içi tamamen boş şekilde. Sadece bunun içerisi dolu. O da arada bir çalışıyor. Yani bunlar tamamen bitiyor. Arada bir de bu destek oluyor. Zaten buraya bakacak olursanız Yellow Cake üretimimiz yeterince iyi durumda. Bu tek başına besliyor hepsini. Buradaki pipe'ları neden değiştirdin diye soracak olursanız bunları da biz buna alttan enerji veriyorduk. Bunlara enerji vermiyoruz, yani farklı bir yerden enerji vermiyor. O yüzden ben buraya Universal Pipe koydum. Buradan biz Yellow Cake Uranium'u çekiyoruz. En üstten de enerji bağladım ben bunlara. Şuradan da enerjimizi çekiyoruz. Yan tarafta çıkışlar var. Buraya yolluyor. Burası bu şekilde. Yani burada altı tane Chemical Oxidizer'la bu tarafı optimize etmiş olduk. Şimdi buraya gelelim. Sol taraftaki buradaki sülfürik asit yavaş yavaş artıyor. Yani bu taraftaki kısım tamam. Burası arada bir çalışıyor. Burası da hep çalışıyor. Buraya hidroflorik asiti yetiştirebiliyorlar bu şekilde. Şuranın sayısını biraz daha arttırdım hatta. Şöyle bakalım. Sülfür trioksit burada az kalan kısım. Nedeni de sülfür dioksitin az kalması. Buradaki oxidizer'ları da bayağı bir arttırdım ben. Hatta kaç tane yapmışız bakalım. Buraya tam on bir tane oxidizer koymuşuz. Tabi biraz daha bekleyip bu optimize olduğu zaman, yani şu anda buranın deposu doldu. Birazdan buranın deposu da olacak. Buranın deposu da olacak falan. Belki on tanesi de yeterli kalır. Ama şu anda on bir tane koydum. Burada da hatırlıyorsanız sülfür dust'ı biz export bus ile veriyorduk. Ama bunun yerine bir tane interface koydum ve bütün buradaki oxidizer'lara interface ile, yani pipe kullanarak çektim. Enerjiyi de buradan bağladım. Şimdi buradaki centrifuge'a gelirsek burası gördüğünüz gibi iki yüz elli altı milibucket üretiyor dedik. O yüzden ben burada gelip buradaki burn rate'i iki yüz elli beşe çıkardım. Yani burada bir milibucket arttırıyoruz burada. Çok az da olsa yavaş yavaş artıyor burası. Ayrıca waste'imizi de üretiyoruz. Bunu neden tamamen kullanmadın diye soracak olursanız böyle fissile fuel'ün kullanımını gösterirsek biz burada fissile fuel pellet yapmak için fissile fuel'ü kullanacağız. Fissile fuel pellet'ı da bir üst seviye mechanical essence yaparken kullanacağız. Yani buradaki tüm fissile fuel'i buraya değil, yarısını buraya, yarısını da belki buradaki fissile fuel pellet kısmına aktarabiliriz. Ayrıca bunları iki yüz elli beşte nasıl sabit tuttun diye soracak olursanız ben buraya gelip bir tane pedestal koydum buraya ve üzerine de flowing time'ı koydum. Buradaki suları hızlandırdı. Onunla beraber su kısmımız da tamamen dolmuş oldu.
Şimdi burada şöyle bir sorunumuz daha var. Gördüğünüz gibi buradaki enerji tarafımız tamamen dolu. Ama biz sadece dört yüz bin enerji aktarabiliyoruz. Buradaki bypass limit kapalı olmasına rağmen bu şekilde. Bunun sebebi de bizim ender cell'lerimizin dört yüz bin giriş çıkış verebilmesi sadece. O yüzden buraya bağladığımız point maksimum olarak buraya dört yüz bin aktarabiliyor. Ondan dolayı da enerjimiz yetmediği için ben buradaki iki makineyi tekrardan açtım. Hem yandan hem bu taraftan, yani farklı farklı yüzlerden aldığı için o dört yüz bin limitini biraz aşabiliyoruz bu şekilde. Şimdi reaktörümüzü yaptığımıza göre iki şekilde ilerleyebiliriz. Birincisi Fissile Fuel Pellet yapıp ilerleyebiliriz. Buradaki Advanced Mekanism'i üretiriz. Ama şu anda E M C'ye ihtiyacımız var mı diye bakacak olursak çok fazla E M C'ye ihtiyacımız yok. Bu biraz daha endgame kısmına gelip Final Star üretmeye başladığımızda bizim enerjiye ihtiyacımız olacak. Onun yerine buradaki trash can yapımına baktığımız zaman Induction Provider, Induction Cell, Induction Port ve Induction Casing istiyordu. Bunlar Mekanism'in enerji depolarının eşyaları. Bunları kullanarak bir multi-block machine inşa edip şurada gördüğünüz enerji deposunu daha büyük hale getirebiliyoruz. Hatta şu Induction Provider kısmı bu enerji deposunun input output kısmını belirliyor. Yani ne kadar enerji girip ne kadar enerji çıkacağını belirliyor. Ve multiblock'un içine bundan birden fazla koyabiliyoruz. Yani on tane de koyabiliriz buradan. Bir tane koyduğumuzda elli iki milyonluk bir enerji giriş çıkışı sağlıyor. İstediğimiz kadar koyabiliyoruz dediğim gibi. Aynı şekilde buradaki induction cell de içerisinde ne kadar enerji tutacağını belirliyor. Bu induction cell'den de bir tane koyduğumuzda bir nokta altmış trilyon enerji depolayabiliyoruz. Buradaki enerji deposunu biz bayağı bir geliştirmemize rağmen iki nokta dört milyar enerji depoluyordu. Bu ultimate cell tek başına bir tanesi bile bir nokta altmış trilyon enerji depoluyor olarak gözüküyor. Ve bunları yapmak için bizim Lithium Dust'a girmemiz gerekiyor. Lithium Dust'ta Thermal Evaporation Controller yaparak ve bu sistemi kurarak elde ediyoruz. Burada direkt brine diyor. Brine de sudan geliyor zaten. Yani suyu iki kez bu sistemden geçirdiğimiz zaman biz liquid lityum üretiyoruz. Liquid lityumu da şu şekilde önce gaza çevirip daha sonra crystallizer kullanarak lityum elde edebiliyoruz. Ama bunlar tabii ki de bu bölümde değil, diğer bölümde yapacağımız şeyler. Bu bölümde hem reaktörlerimizi çalıştırdık hem de olabildiğince burayı optimize ettik. O zaman bu bölümlük bu kadar olsun. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.